Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber GTA 5 Story modunu oynayacağız arkadaşlar. Biliyorsunuz ki en sonki bölümünde Amanda yengemizi başkasıyla basmıştık. Bakalım bu bölümde nelerle karşılaşacağız ve lafı daha fazla uzatmak istemiyorum. Hemen bölüme geçmek istiyorum arkadaşlar. Şu an görmüş olduğunuz üzere Michael arabanın içerisinde. Hemen görev yerimizi seçelim. Görevimizi yapalım. Şöyle Lester'a gideceğiz arkadaşlar. Hemen Lester'a doğru yola koyulalım. Bu arada Amanda'dan mail geldi. Özür maili. Özür dilerim lütfen gel barışalım falan filan diyor. Ama barışmayacağız arkadaşlar. Biraz burnu sürtülsün diyoruz. Çünkü o bizi başkasıyla aldattı. Hemen şöyle aralardan sıyrılarak Lester dedemizin yanına gidiyoruz. Biliyorsunuz ki Lester çok yaşlı birisi. Yani yaşlı dediysem de hani çok yaşlı değil tabii ki de. 60'larda falan gözüküyor. Bu arada arkadaşlar gerçekten GTA 5 videolarına ara verdim biraz. Haklısınız. Yorumlarda belirtmişsiniz. Abi GTA 5 videosu gelir mi diye. Açıkçası FIFA'da yeni bir moda başladım. Menajer modu. Biliyorsunuz ki FIFA PES'e göre çok farklı oynaması. Yani defans olsun, dribbling olsun, şut olsun çok çok farklı. O yüzden biraz oynaması zor. Ona alışma süreci falan derken nereden baksanız bir sezonu bitirdim FIFA'da. Onun da yakında videoları gelecek arkadaşlar. Beşiktaş'ta bir menajerlik başlattım. Güzel transferler yaptım. Sadece bunu söyleyeyim size transferlerle ilgili. Önümüzdeki günlerde inşallah FIFA videoları da gelmeye devam edecek arkadaşlar. Biliyorsunuz ki Şampiyonlar Ligi grup aşamasında kalmıştık. O video ayrı olarak tekrar sizlerle buluşturacağım. Bu arada arkadaşlar bu virüsten dolayı benim okulum bitti. Okulun bitmesiyle beraber staj sürem de bitmiş bulundu. Staja ara vermiştik. Bilen arkadaşlar vardır aranızda muhakkak. Ve bu sayede staj yapmış olduğum yer iş teklifi yaptı. O yüzden 2 hafta önce kadar bir işe başladım. İşe başladığım için video çekmekte gerçekten zorlanıyorum. Açıkçası video bile çekmiyorum arkadaşlar.
Şimdi bu önümüzdeki günlerle beraber heyecanlıyım. Yakında çekmediğim için alışkanlığım da yok, video alışkanlığım. O yüzden her neyse önümüzdeki günlerde de daha çok videolar gelmeye devam edecek arkadaşlar. Bu arada Lester'ın evine geldik. Şöyle hemen Lester dedemizi görelim arkadaşlar. Yan taraf mıydı? Yok, burasıydı. Yan tarafmış ya. Arkadaşlar kusura bakmayın, oynamaya oynamaya bayağı bir unutmuşuz GTA 5'i. Tak tak tak. Aha, kameraya bak. Fa diyecektik.
Fuck you, Lester.
Olmadı. Küfür yok arkadaşlar.
You gonna let me in or what?
Hiçbir zaman küfür etmeyin. Kapıyı açtı. Otomatiğini. Lester'a bakıyoruz. Lester dediğimiz bilgisayarın başında at yarışına bakıyor galiba.
I was wondering when you'd show up. I was dead. Praise be. Guess you weren't very dead. You need my help.
Arkadaşlar hemen hikaye modunu geçiyorum.
How do you know? 'Cause you...
Suburban Store Vinewood'un yanında diyor. Gidip oradan bir takım tişörtler, takım elbiseler falan alacağız galiba. Hemen nerede bizim emektar? Burada. Hemen arkadaşlar binelim. Suburban Store'da görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, Suburban Store mağazasına geldik arkadaşlar. Hemen arkamızda, sırtımızda çanta. Hemen mağazaya giriyoruz. Camlarda su yazıyor galiba. Ramazan ayı dolayısıyla çok susamışlar. <laughs> İşin esprisi ayrı ve sarışın bir ablamız kasada.
Ah, excuse me. I got this interview at this tech company. I'm thinking I need something, I don't know, geeky.
Ne istediğimizi anlatıyoruz. Şöyle böyle kıyak, agresif göstermeyecek bir şekilde,
Lost your job and the world's moved on, huh?
I didn't lose my job.
kekolara benzemeyecek bir şekilde bir şeyler lazım diyor Michael.
Got too old, got outsourced.
Hemen şu sarı noktadaki elbiselerden alacağız arkadaşlar. Şunlardan en güzeli bence şu. Hangisiydi o? Kırmızı, şu maviydi. Bence bunu aldık. Yes diyoruz. Kaydettik.
Dignity aside, I think that might just work.
Sonrasından evet.
Good luck at the interview.
Böylelikle alışverişimizi tamamladık. Bye diyoruz. Hemen bize belirtmiş olduğu officer'a gidiyoruz. Buradaki asıl görevimiz olanı yapacağız. Sadece şunu söyleyeyim. Büyük bir bomba patlayacak. Sadece onu bilin. Hemen arkadaşlar devam ediyoruz.
Michael? Michael?
I'm all dressed up. Now, you want to know prototype?
Bu arada arkadaşlar görüşmeyeli nasılsınız?
The prototype is somewhere in the Life Invader
Office. Find it and fit it with the device in your bag.
Umarım
They just gonna let me in?
en sağlıklı şekilde hayatınızı devam ettiriyorsunuzdur.
Why wouldn't they if you look the part? Hang around till someone opens the door and act entitled.
Biliyorsunuz ki tüm dünyayı kasıp kavuran bir virüs tehlikesi var. Lütfen kendinizi ve ailenizi düşünün. Dışarıya çıkmayın. Önce sağlık. Arkadaşlar daha önceki videolarda da bahsettim. Beraber online olarak oyun oynamak isteyen arkadaşlarım varsa yorumlar kısmını belirsin. Yorumlar kısmını belirttikten sonra aranızda seçecek olduğum bir kişiyle online olarak oyunlar oynayacağım. Ve bunu da video olarak atacağım arkadaşlar. Bilginiz olsun. Evet arkadaşlar, hemen şuradan ofise girelim. Life Invader.
I'm turning consultant when we release.
Yazılımcıyı takip et diyor.
Consulting consulters. You know, a consultancy, consultancy, consultancy.
Biliyorsunuz ki arkadaşlar günümüz dünyasında yazılımcılar gerçekten çok güzel işler yapıyorlar.
I'm kind of big on the conference tour already.
Çok güzel paralar kazanıyorlar. Hem kendi sevdiği iş hem
Hi. Chill out on the beanbag.
sıkılmadığı bir iş olduğu için kendi hayallerinin peşinden koşuyorlar.
Marcus will be right out. I'm gonna take a normal chair. I have a terrible back.
Umarım siz de istediğiniz bir mesleği, istediğiniz bir görevi, işi yaparsınız. Tek temennim bu sizler için.
Here you go. If you guys let me use the OS I requested, this wouldn't be a problem.
Evet arkadaşlar, hemen şu ayıplı siteleri kapatıyoruz.
This is a filthy hard drive, bro. Got any antivirus software?
I think so. Behind this junk on the left. Clicked an NSFW link, bro. Bit me on the ass.
Yeah, not safe for work, huh? You know, my son's computer runs into the same kind of problems. I'll close the pop-ups, see what I can do.
Your son codes? Start 'em early, bro. You write your best stuff in your tweens. After that, it's just a hack job. Might I tempt you with some organic chow or a fair trade Java?
Almost cracked it. And we scan.
Bilgisayarı tara diyoruz.
There it goes.
Antivirüs programlarını taradık. Şimdi görmüş olduğunuz reklamlar, daha doğrusu sansürlediğim reklamlar birazdan yok olacak.
You want to take a break for some air guitar? Give it a wink, bro.
We'll get there eventually.
Ve bu şekilde yok oldu arkadaşlar.
And that should do it. Why don't you try and keep things strictly safe for work from now on?
Bu şekilde işlemimizi burada tamamladık.
Hey, have you seen the prototype of the demo room?
Şimdi odaya gideceğiz.
When Jorris announces it at the keynote, memes are gonna blow.
Odada büyük bir değişiklik yapacağız. Ve ondan sonra sürpriz bir olay karşınızda olacak arkadaşlar.
Yes, they are.
Hemen prototip odasına geç diyor. Prototipte büyük bir telefon galası yapılacak. Galası mı diyeyim, klasmanı mı diyeyim, bir şey yapılacak. Onu değiştireceğiz.
Oh, nice.
Pardon. Bir şeyler monte edecekmişiz daha doğrusu. Evet, burayı terk et diyor. Hemen geldiğimiz yoldan şirketten çıkış yapıyoruz.
Making history, dude. Hey, and we couldn't do it without the little guys.
Bye now.
Burada herkes istediği gibi. Burası şöyle diyeyim, YouTuber ofisi gibi bir şey. Şimdi biliyorsunuz ki YouTuber'lar artık ofis olarak kiralamıyorlar. Toplu halde ofis yapıyorlar. Hem maliyet açısından hem iş gücü açısından daha sağlıklı ve daha verimli oluyor.
Some a-hole drank my effing hemp milk.
Böylelikle
There was a totally
onlar için de gayet iyi oluyor arkadaşlar. Biz tabi o raddelere gelemedik daha ama umarım o koşullara gelebiliriz.
For you.
Ve arkadaşlar şirketten çıkış yaptık ve Michael'ın evine doğru git diyor. Şu arkadaki aracı alalım. Küfür etme, küfür etme. Hemen Lester dayıyı arıyoruz ve Michael'ın evine doğru gidiyoruz.
Hey, Michael, hold on, hold on. Domed! I domed ya!
Lester, the thing's in the prototype. I'm going home to watch the keynote.
Teabag time, my friend!
Lester, did you hear me? Are you playing that game?
Çok güzel kazalar yapıyoruz.
Yeah, sorry, the phone is rigged. Now, what's your problem? You don't like shooters?
They're all the same. Besides, you know me.
Michael'ın evinde varmak üzereyiz.
I'm a movie guy.
Classic Vinewood ended 30 years ago.
Hemen şuradan giriyoruz.
Now it's just superheroes, romantic comedies, and remakes, none of which interest me.
Kapıyı çarpmazsak olmaz.
Hey, I believe this country can still make interesting movies.
Şöyle hemen arabayı yanaştırdık.
There's no better way to define American life than a 2-hour plot in which the hero looks good and defeats evil.
Hemen Lester dayı televizyonunu aç diyor. Hemen odaya geçip devasa büyüklükteki televizyonumuzu açacağız arkadaşlar.
Whatever you say, enjoy yesterday. Anyway, just call the device after he's unveiled it, and then we'll talk.
Odaya geldik.
Oh my god, you guys are so lame.
Burayı terk ediyoruz. Hemen
I'm watching Fame or Shame.
Tough fucking tits. Give me the...
kumandayı zorla aldık. Ve arkadaşlar asıl videomuzun konusuna gelelim. İşte Jay Norris, Life Invader Founder CEO'su.
Hey, this company has come a long way since we started it in my parents' pool house in East Caraway. Today, you're about to witness a new phase. Full-on, weapons-grade, red alert, world domination.
Dikkatlice izliyoruz arkadaşlar. Heyecanlar, sevinçler, tepkiler böyle havada uçuşuyor deli gibi.
Billion people's private data in the public domain, and we have milked every penny we could in the process.
Büyük bir topluluk var. Ama Norris'e bizim bir sürprizimiz var.
We have one of the youngest workforces in the world. An average age of Only 14.4 years? That's not just impressive, it's revolutionary!
Uhu. Halkı selamlıyor Norris. Bu daha çok seçim konuşması gibi oldu.
Today, right here, we are about to make the next step. Prepare to witness
Şimdi oturun diyor.
the future.
Ve rakiplerine bu hareketi yapıyor. Terbiyesiz. Ama bizim onun bir hareketimiz var şimdi. İşte telefon çıktı.
The Life Invader mobile device. Yes, we have invented something no one ever thought of.
Ve J. Norris var. Telefonu çalacak.
A small
Arayalım bakalım. Canlı yayını bağlanalım. Hazır mısınız?
I think someone me.
Evet, telefon çaldı. Ve boom!
Oh!
Bizim sürprizimiz <laughs> buydu arkadaşlar.
Whoa!
Ve sinyal kaybettik. Sinyal bulunamıyor diyor. Ve böylelikle arkadaşlar bu görevi de bitirmiş bulunmaktayız. Michael Lester'la çok iyi bir iş başardı. Ve misyon basit. Görevi bu şekilde tamamladık arkadaşlar. Atraksiyon yoktu. Lakin sürpriz vardı. Sürprizimiz çok güzel oldu. Ve arkadaşlar şimdi Lester'la konuşuyoruz. Bir sonraki görev için. Ve Lester'ın kahkahaları kulaklarımızda çınlıyor adeta.
Les, that was heavy. You watching the news?
I don't have to. I'm watching the markets.
Ve bu şekildeydi arkadaşlar bu videomuz.
I'll be trading pure alpha till close.
Bir sonraki videoda daha atraksiyonlu videolar geleceğinden emin olabilirsiniz.
All right. Hey, about that other thing. You know the score.
Oh, yeah, absolutely.
Ve böylelikle videonun sonuna geliyoruz.
Let's do it. Put on a suit, look somewhat professional.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Görüşünceye dek kendinize iyi bakın. Ve videomu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Ve bir sonraki videoda görüşmek üzere. Görüşünceye dek kendinize iyi bakın. Bütün videolarımı izlemek üzere. Bay bay.